Merhaba çocuklar. Evet, 10. sınıf tarih dersinde bir yeni ders videomuza daha karşınızdayız. Evet çocuklar, geçen hafta hatırlarsanız Osmanlı Topkapı Sarayı'nı beraber incelemiştik. Topkapı Sarayımızın kaç bölüme ayrıldığını incelemiştik ve Osmanlı Merkez Teşkilatı'nın en önemli unsuru olan Divan-ı Hümayun incelemiştik, değil mi? Topkapı Sarayı merkezi teşkilatta çok önemliydi. Padişahın orada bulunması, devleti oradan yönetmesi, özel hayatın orada olması, elçilerin orada kabul edilmesi önemli bir şeydi. Ve bunun yanında Osmanlı Merkez Teşkilatı'nda padişahın yanında bulunan çok önemli bir divan, Divan-ı Hümayun önemliydi. Bunları da incelemiştik. Bugün de gelelim Osmanlı Merkez Teşkilatı'nda güçlenmesinde ne gibi etkenler var çocuklar? Onları beraberce bir görelim. Mesela burada bir sorumuz var çocuklar. Yukarıdaki verilenlerden hangisi ya da hangileri Topkapı Sarayı'nın bölümlerindendir diyor. Bunları işlemiştik değil mi? Enderun İç Saray, Birun Dış Saray, Harem, yine kadınların bulunduğu bölümdü. Topkapı Sarayı'nda üçü de neydi çocuklar? Vardı değil mi? Evet. Gelelim Osmanlı merkeziyetçi yapısı nasıl güçlendiriliyor? Yani 600 yıllık Osmanlı'dan bahsediyoruz. Osmanlı'nın 600 yıl yaşamasının en önemli etkeni neydi çocuklar? Çok güçlü bir merkezi yapısının bulunmasıydı. Merkezi otoritesinin güçlü olmasıydı. Bunu sağlayan en önemli etkenlerden birine ne demiştik biz çocuklar? Mesela Divan-ı Hümayun Teşkilatı çok önemli merkeziyetçilikte. Topkapı Sarayı'ndan idare edilmesi, bir birlik içinde olunması da çok önemli. Diğer etkenlere bakalım. Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde ve varlığını uzun yıllar korumasında gelişmiş bir devlet teşkilatı ve dediğim gibi güçlü bir merkeziyetçi yapıya sahip olması çok önemli. Osmanlı devlet yönetiminde asla sömürgeci bir anlayış yoktu çocuklar. Lütfen bunu unutmayalım. Yani biz bir imparatorluğuz ancak sömürgeci bir imparatorluk değiliz. Sömürgeci bir imparatorluk olsaydık hiç kimseye dil, din, ırk, mezhep ayrımı yapılmasına izin verirdik ve ayrımcılık yapardık. Ancak Osmanlı fethettiği hiçbir bölgede ne yapmamıştır çocuklar? Kimsenin diline, dinine, mezhebine, ırkına karışmamıştır. Hiçbir zulüm yapmamıştır. Onları adalet ve hoşgörüyle yönetmiştir değil mi? Osmanlı Devleti'nde devletin devamlılığı esastır. Yani her ne olursa olsun, kim ölürse ölsün, kim mutsuz olursa olsun bu önemli değildi. Önemli olan devletin teşkilatının, devletin devamlılığı idi çocuklar. O yüzden sonsuza kadar yaşayacağı düşüncesi için devleti ebed müddet, devletin büyüklüğü için de devleti aliye, devleti muazzam gibi unvanlar kullanılmıştır. Yani bakın muazzam devlet, büyük devlet, ali büyük demektir değil mi? Evet, bu şekilde unvanlar verilmiştir Osmanlı Devleti için. İlk Türk devletlerinde olduğu gibi kut alma anlayışı Osmanlı'da da devam etti. Kut anlayışı neydi? Hükümdarın kendisine yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine, Allah tarafından verildiğine inanılması anlayışına biz kut diyorduk ve bu İlk Türk devletlerinde de aynen vardı. Osmanlı'da da bu durum devam etmiştir. Hükümdarın kutsal olduğu, padişahın kutsal olduğuna inanılır. Ancak bu durum Osmanlılar'da tabii ki Tanrı kavramı değil artık Allah'ın takdir ve inayeti olarak değişiyor değil mi? Allah bana takdir etmiş, bana inayet buyurmuş bu görevi diye padişahlar da devleti bu şekilde yönetmeye ne yapıyorlardı çocuklar? Çalışıyorlardı değil mi? Evet. Osmanlı Devleti'nin ilk dönemlerinde diğer Türk İslam devletlerinde olduğu gibi ülke hanedanın ortak malıdır. Yani hanedanın bütün mensupları taht üzerinde neydi çocuklar? Söz sahibi idi. Bu ilk başta bu şekildeydi. Alplerin, devletin ileri gelen ailelerin ve ahilerin onayladığı en başarılı şehzade padişah oluyordu. Bu anlayış sık sık taht kavgalarının dolayısıyla da merkezi otoritenin zayıflamasına neden oluyordu. Yani eğer bir hükümdar olacak, padişah olacak bir kişi alpler tarafından desteklenmiyorsa, devletin ileri gelenleri tarafından desteklenmiyorsa, işte ileri gelen aileler ve özellikle ahi teşkilatı padişah belirlemede önemliydi değil mi ilk başlarda? Ahilerin desteğini almadıysa ki hemen bizim aklımıza hangi padişah geliyor çocuklar? Osman Bey değil mi? Osman Bey Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenerek onun da gönlünü alarak ahi teşkilatında arkasına almıştı. Bu sebepten dolayı da başa geçmiş ve daha güçlenmişti değil mi? Evet, bu durum tabii neye yol açıyordu çocuklar? İşte ben hükümdar olacağım, sen hükümdar olacaksın, ben tahta oturacağım, sen tahta oturacaksın gibi kavgalara, yani taht kavgalarına sebep oluyordu. Bu anlayış 1. Murat döneminde değişti. Evet, bakın Osmanlı tarihinde çocuklar verasette 3 padişah değişiklik yapacaktı. Bunların ilki 1. Murat'tır. 1. Murat ülke hanedanın ortak malıdır anlayışını değiştirerek ne yapıyordu çocuklar? Ülke padişah ve oğullarınındır. Ülke hükümdar ve oğullarınındır anlayışını getiriyordu değil mi? Böylece daha da daraldı mı çocuklar? Yani hanedanın bütün erkek çocukları taht üzerinde söz sahibi iken burada artık sadece padişah ve kaç oğlu varsa o kadar kişi arasında taht kavgası yaşanacak. Oldukça sınırı daraltmış oluyor değil mi? 1. Murat. Böylece hakimiyet bir sülaleden alınarak bir aileye ne olmuş oldu? Mahsus kılındı. Fatih çıkardığı Fatih Kanunnamesiyle tahta çıkan hükümdarların kardeşlerini öldürebileceği, biz buna ne diyorduk çocuklar? Fatih'in çıkarmış olduğu kanuna Kanunname-i Âli Osman, yani kardeş katli yasası. Diyor ki Fatih, devletin geleceği için hiçbir şey önemli değil. Gerekiyorsa kardeşlerinizi öldürebilirsiniz. Yeter ki devlet yaşasın diyor çocuklar. Bu da veraset sisteminde önemli. Bakın devletin devamı, merkeziyetçiliği her şeyden önemli tutulmuş gördüğünüz gibi. Bu yüzden zaten çok uzun yüzyıllar yaşıyor değil mi Osmanlı? Evet, Osmanlı merkeziyetçi yapısının güçlendirilmesi.
Fatih'ten önce Vezir-i Azamlık ve Beylerbeyliği gibi önemli görevlere nüfuzlu Türkmen aileleri getiriliyordu çocuklar. Fatih bunu değiştirecek. Çünkü Fatih devşirme sisteminden yetişenleri Vezir-i Azam, Vezirlik, Beylerbeylik gibi yüksek görevlere getirerek Osmanlı Devleti'nde mutlak gücün padişahta olduğunu göstermeye çalışıyor. Yani en büyük, en güçlü benim diyor. Bu sebepten dolayı Vezir-i Azamlık ve Beylerbeyliği görevlerini asla Türklere vermemiş. Türk ve Müslüman bir kişiye vermemiş. Daha önceden veriliyormuş ancak Fatih bunu kaldırıyor. Diyor ki merkeziyetçi otorite bende, güç bende diyor çocuklar. Böylece nüfuslu Türk ailelerinin hükümdar üzerindeki gücüne son vererek merkeziyetçi devlet yapısını korumaya çalışıyor. Evet, Fatih döneminden itibaren müsaadere denilen bir sistem ki bu da çok önemli, uygulanarak yüksek derecede görev yapanların ölümleri hallerinde mallarına el konuluyor. Bunlar hazineye intikal ediyor. Yani ölen devlet memurunun mallarına devletin el koymasına biz müsaadere sistemi diyoruz çocuklar. Müsaadere sisteminin amacı yine neymiş? Merkeziyetçi bir yapıyı, yani her şey devletin diyor. Kişilerin olamaz diyor. Kişiler öldükten sonra bütün kalan malları tekrar devlete intikal eder, geçer diyor. Yine merkeziyetçi yapının güçlendirilmesi için de müsaadere sistemi önemli. İlk kez 1453 yılında Vezir-i Azam Çandarlı Halil'in ailesinin malları müsaadere edildi. Fatih müsaadere sistemini uygulamak istemesinin en önemli gerekçesi merkeziyetçi yapıyı güçlendirmek ve devlet otoritesine rakip olabilecek oluşumları engellemektir. Evet, devam ediyoruz Osmanlı merkeziyetçi yapısının güçlendirilmesine. Fatih döneminde merkeziyetçi devlet yapısını güçlendirmek amacıyla <clears throat> yapmış olduğu uygulamalardan biri de çocuklar haremden evlenme geleneği başlatmasıdır. <clears throat> Şimdiye kadar haremden evlenilmiyordu ama buradan itibaren artık dışarıdan değil, sadece haremden yetişmiş kadınlardan, cariyelerden evleniliyor. Yabancı bir prensesin ya da güçlü bir Türk ailesine mensup bir kadının ailesi Osmanlı Hanedanı ile evlilik bağı kurarak siyasi çıkarlar sağlayabiliyordu. Bu sebepten dolayı güçlü Türk ailelerinin kızlarıyla evlenilmemeye başlanmış, haremden seçilmeye başlanılmış. Fatih tüm bu olumsuzlukları gidermek amacıyla başta padişah olmak üzere Enderun'da saraya bağlı yetişen devlet yöneticilerinin saray hareminden yetiştirilen kadınlarla evlenme geleneği ne yapıyor? Başlatıyor. Böylece devlet taşraya gönderdiği idareci ve askeri görevlilerin nüfuzlu ailelerinin kızlarıyla evlenmelerinin önüne geçerek merkezi otoriteyi korudu. Yani güçlü bir ailesi yapısı olan kızlarla evlenmek yerine haremden yetişmiş herhangi bir kadınla evlenmeyi tercih ediyor. Yani merkeziyetçi yapının korunması açısından. <clears throat> Evet, bakalım şimdi. Çok önemli bir şey yine değil mi çocuklar? Merkeziyetçi yapı ne kadar güçlü olursa olsun devlet idarecileri çok önemli. Devlet idarecilerindeki bulunması gereken vasıflar. Mesela kuruluş ve yükselme dönemi padişahları çok akıllı, zeki, çok dirayetli, dirençli değil mi çocuklar? Padişahlarmış. Bu sebepten dolayı Osmanlı'yı çok önemli sınırlara, çok önemli geniş kıtalara yayılmasını sağlamışlar. Bu da çok önemli yani devlet idareciliği. Herkes devlet yönetemez. Osmanlı Devleti'nde tahta çıkan padişahların ve idarecilerin sahip olması gereken vasıflar nasihatname ve siyasetnamelerde belirtilmiştir. Nasihat nedir? Öğüt vermektir değil mi? Nasihatname de öğüt verme. Siyasetname devlet yönetimiyle ilgili bilgiler. Devlet yönetimiyle ilgili devlet idarecilerine ve devlet adamlarına idarecilik ilim ve sanatına dair bilgiler veren, onlara pratik tavsiyelerde bulunan siyasi ve ahlaki içerikli eserlerdir. Osmanlı Devleti'nde nasihat geleneği Osman Gazi öncesine dayanır. Öncelikle Şeyh Edebali'nin Osman Gazi nasihatleri, yani devlet nasıl yönetilir kısmı ile ilgili rivayet olarak edilir ki bunlar dini, ilmi ve ahlaki öğüt niteliğindeydi. Yine 2. Murat'ın oğlu 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet için yazmış olduğu Nasihat-ı Sultan Murat, Yavuz'un oğlu 1. Süleyman'a Kanuni'nin yazdığı siyasetname ile Vezir-i Azam Lütfü Paşa'nın yazmış olduğu Asafname önemli bir nasihatname, yani devlet yöneticilerine bir öğüt verme ve siyasetname eserleri arasında yer almaktadır çocuklar. Evet, bir de padişahlardan sonra çocuklar şehzadeler ne şekilde ülke için hazırlanıyorlar? Yani bir şehzade hiçbir tecrübe kazanmadan devleti yönetebilir mi? Tabii ki hayır. Öncelikle bu şehzadelerin ne yapması gerekiyor çocuklar? Yönetimde tecrübeye sahip olmaları gerekiyor ki Osmanlı'da biz bu sisteme sancağa çıkma sistemi diyoruz. Yani padişah çocukları Lala adını verdiğimiz onların eğitmenleriyle beraber çeşitli sancaklara gönderiliyorlar ve bu sancaklarda işte kılıç nasıl kuşanılır, ata nasıl binilir, nasıl savaşa gidilir. Savaş olduğu zamanlarda bunlar da lalalarla beraber savaşa katılıyorlar. İşte devlet savaşlarda nasıl ordu komutanlığı yapılır, düşmanına karşı neler yapılır, nasıl bir strateji geliştirilebilir, bunların hepsini bu sancaklarda öğreniyorlar, iyi bir eğitim alıyorlardı. Osmanlı Devleti'nde padişahın erkek çocuklarına ne diyoruz biz? Şehzade diyoruz değil mi? Şehzadeler sancağa çıkmadan önce sarayda önce bir eğitim alıyorlar. Osmanlı şehzadelerin gelecekte hükümdar adayı olmaları vesilesiyle gerekli beceri ve tecrübeyi almaları için kendilerine yardımcı olarak atanan Lala, şehzade eğitmeni diyoruz biz buna.
Onların yanında ne yapıyorlar? Sancaklara çıkarılıyorlar. Sancağa çıkma yaşı genelde işte 15 civarı çocuklar. Osmanlı Devleti'nde İzmit mesela, bunlar önemli sancaklar saydıklarım. İzmit, Bursa, Kefe, Konya, Kastamonu, Kütahya, Manisa ve Amasya gibi şehirler önemli şehzade sancakları. Mesela bunlardan en önemlilerinden çocuklar Amasya sancağı çok önemliymiş. Mesela Manisa sancağına giden şehzadenin padişah olma olanağı çok yüksekmiş. Yani bunlar en önemli eğitimlerin verildiği sancaklar. Sancakta bulunan şehzadelere Çelebi Sultan, daha Çelebi yetişmemiş padişah gibi düşünebilirsiniz. Bu sebepten dolayı bu unvan veriliyor. Evet, şehzadeler görev yaptıkları sancaklarda zeamet neydi? Bunlar bir toprak çeşidi değil mi? Geliri 20 bin ila 100 bin arasındaydı. Geliri 3 bindi tımarların, hatırladık mı? Zeamet ve tımar birlikleri dağıtılabilir. Resmi belge ve yazışmalara kendi tuğralarını, tuğra neydi? Bir nevi imza diyelim biz ona. Tuğralarını çekebiliyorlardı şehzadeler. Ancak tüm bu işleri merkezi yani başkente bildirmek ve kayıt altına alınmak zorundaydı. Yani asla hiçbir şehzade padişah çocuğu olsa bile, padişah oğlu olsa bile kafasına göre ne yapamıyor çocuklar? Hareket edemiyor. Bu da neyin gereği? Merkezi teşkilatın gereği yaptıkları her işi padişaha, merkeze bildirmek zorundalar. İkinci Selim döneminden itibaren biraz daha durum değişiyor. Şehzadelerin sancaklara çıkma yönteminde sadece büyük ve hükümdar adayı olan şehzadenin sancağa çıkmasına karar verildi ve sadece Manisa şehri. Dediğim gibi Manisa sancağına giden şehzadenin çok büyük bir olasılıkla padişah olması belirlenirdi, beklenirdi. 17. yüzyıldan itibaren ise büyük şehzadenin de artık sancağa çıkma usulü tamamen kaldırılarak şehzadelerin sarayda eğitim almalarına karar veriliyor ki biz buna çocuklar kafes sistemi diyoruz. Evet, kafes sistemi demek neymiş? Artık sancağa çıkma usulüne son verilerek yani şehzadelerin sancaklara gidip orada eğitim almaları kısıtlanıyor. Sadece sarayın içerisinde eğitim alabiliyorlar. Mesela bu Osmanlı duraklama konusuyla ilgili bir şey çocuklar. Bu 11. sınıf konusu olduğu için burada sadece şu kadar bahsedeyim. Celali isyanlar yaşanacağı için 17. yüzyılda artık şehzadelerin de öldürülme korkusu var. Bu sebepten dolayı şehzadelerin saray dışında eğitim almalarına izin verilmemiş. Sancağa çıkma yerine şehzadelere ismen sancak verilerek mütesellim yani bir vekil ne yapılıyor çocuklar? Gönderiliyor. Evet, bir de sorulara bakalım birkaç çocuklar. Fatih Sultan Mehmet Osmanlı merkeziyetçi yapısını güçlendirmek amacıyla aşağıdaki yöntemlerden hangisini uygulamamıştır diyor bize. Yani Fatih'in yaptığı usulü soruyor bize. Müsadere usulünü ilk kez Fatih mi yapmıştı? Evet çocuklar. Kardeş katli yasasını ilk kez Fatih mi yapmıştı? Evet değil mi? Haremden evlenme usulünü ilk kez Fatih mi getirmişti? Evet. Ülke toprakları padişahındır anlayışını geliştirmiş miydi?
Şehzadelerin sancağa çıkma usulüne son mu vermişti yoksa sancağa çıkma sistemini mi getirmişti? Değil mi çocuklar? Yani Fatih Sultan Mehmet şehzadelerin sancağa çıkma usulüne son vermiyor. İlk kez sancağa çıkma sistemini getiren padişah idi. Bu da ne için yapıyordu bunu da çocuklar? Osmanlı Merkezi Teşkilatı için yapıyordu. Evet, halkın huzur ve güvenliğini sağlamak, adaletli olmak, ordunun başında sefere çıkmak. Yukarıdaki verilenlerden hangisi ya da hangileri siyasetname, siyasetname neydi? İyi bir devlet nasıl yönetilir? Bununla ilgili yazıların bulunduğu bir name, mektup şeklinde bir yazı ve nasihatname, öğütler içeren göre padişahlarda bulunması gereken vasıflar arasında gösterilebilir diyor. Şimdi halkın huzur ve güvenliğini sağlamak bir padişahın olmazsa olmaz görevi mi çocuklar? Evet. En önemlisi bu zaten, değil mi? Adaletli olmak bundan daha da önemli. Adaletsiz bir padişah olacağını hiç olmasın der halk, değil mi çocuklar? Bu yüzden adaletlilik de çok önemli. Peki ordunun başında sefere çıkmak çocuklar önemli olabilir mi acaba? Evet, ordunun başında sefere çıkması ne demektir? Neyi gösterir bize? Evet, ben ülkenin tek sahibiyim, ben devletin en üst yöneticisiyim, orduyu da ben yönetirim. Yani hem padişahım hem ordu komutanıyım vasfıyla merkeziyetçi yapıyı gösterdiği için cevabımız E şıkkı olacak çocuklar. Evet, 1. Murat ne yapmıştı çocuklar? Veraset sisteminde ilk kez değişiklik yapmıştı değil mi? Ülke padişah ve oğullarınındır anlayışını getirmişti. Ülke hanedan ortak malı anlayışına son vermişti. Fatih döneminde kardeş katlinin yasallaşması, artık bunun ikisi de yönetimle ilgili kavramlar, onu anladık galiba. Osmanlı Devleti ile ilgili yukarıda verilen gelişmelerin temel amacı hangisidir diyor. Biz yönetim şeklimizi mi değiştirmeye çalışıyorduk burada? Tahta çıkma usulümüzü mü belirliyorduk? Merkezi otoriteyi mi güçlendiriyorduk? Devşirmelerin devlet içindeki gücünü mü zayıflatmaya çalışıyorduk? Yoksa Divan-ı Hümayun'un yönetimde etkinliğini mi artırmaya mı çalışıyorduk? Şimdi çocuklar bunların temel etkeni az önce de söylemiştim değil mi? Ülke padişahın ve oğullarındır dediğimizde ya da kardeş katli dediğimizde en önemli etkenimiz neydi bizim? Merkezi otoriteyi güçlendirmemiz gerekiyordu. Yoksa tahta çıkma usulü olarak direkt bunu ne yapamayız çocuklar? Söyleyemeyiz. Yönetim şeklini değiştirmek olarak da söyleyemeyiz. Evet, Osmanlı Devleti'nin ilk dönemlerinde diğer Türk İslam devletlerinde olduğu gibi ülke hanedanın ortak mal anlayışı vardı. Bu da neye yol açıyordu çocuklar? Taht kavgalarına yol açıyordu değil mi? Bu anlayışın şehzadeler arasındaki taht kavgalarının yaşanması. Evet, temel sebep buydu. Yani ülke hanedanın ortak malıdır dediğimizde taht üzerinde hanedanın bütün erkek çocuklar, aklınıza gelen bütün erkek çocukları taht üzerinde söz sahibiydi. Bu da ben padişah olacağım, ben geçeceğim başa diye sürekli taht kavgalarının yaşanmasına sebep oluyordu. Veraset sistemi belirsizdi. Yani ne şekilde geçilecek belli değil. Yani herkes tahtı üzerinde söz sahibi. Belli bir sistem yok. Bu da yine Taht kavgalarına yol açıyor. Zaman zaman merkezi otoritenin bu da tabii ki zayıflamasına ne yapacak çocuklar? Yol açacak. Zaten bize de soruda neyi soruyor? Neye, bunun hangisine sebep olabilir diyor çocuklar. Yani üçü de az önceki söylediğimiz gibi var çocuklar. Evet, Fatih Sultan Mehmet döneminde hayata geçirilen uygulamalardan biri de neydi? Müsaadereydi. Neydi müsaadere? Ölen devlet memurunun mallarına devlet tarafından el konulmasıydı çocuklar. Fatih bu uygulamayla merkeziyetçi yapıyı güçlendirmeye çalışmış mıydı? Evet, temel etken buydu değil mi? Müsaaderenin temel amacı devlet memuru öldükten sonra malı mülkü çocuğuna değil tekrar devlete, hazineye intikal ediyordu. Devlet otoritesine rakip olabilecek, evet şimdi babadan oğula geçseydi o mallar mülkler bu sefer devlet içinde devlet kurulacaktı ve devlet otoritesi sarsılacaktı. Osmanlı veraset sistemini kesin olarak çözüme kavuşturmak durumlarından hangisi ya da hangileri ne amaçlamıştır diyor. Şimdi Osmanlı veraset sistemini kesin olarak çözüme kavuşturmak, veraset sistemi neydi çocuklar? Tahta geçme sistemiydi. Bu yüzden müsaadereyle bir bağlantısı olabilir mi? Tabii ki olamaz. Bu yüzden çocuklar merkeziyetçi yapıyı güçlendirmek ve rakip olabilecek güçleri, oluşumları engellemek, yani cevabımız D şıkkı olacak. Evet çocuklar, Osmanlı Merkeziyetçi Teşkilat yapısını bugün sizlere anlatmaya çalıştım. Birkaç tane de soruyla daha iyi pekiştirdiğimizi düşünüyorum. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum hepinize.